Arkadaşlar herkese selamlar. Çok hızlı bir video ile beraberiz bugün. Sağ olsun Ümit Doğan geldi Ankara'dan. Gördüğünüz gibi Model S Plaid'i getirdi. Ve bunun karşısına dünyanın en hızlı motorlarından birini B M W S bin R R'ı çıkartacağız arkadaşlar. Bu videoda sağ olsun Eşarj bizimle birlikte arkadaşlar. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere bu otomobili neredeyse yüzde yüze getirmemiz lazım drag'tan önce ve öyle kaldırmamız lazım ki tam potansiyelini görelim. Videonun sonucu ne olacak çok merak ediyorum. Muhtemelen ilk etapta Tesla geçebilir ama yanına bir kişi oturtacağız. Ümit'le beraber oturacağız daha doğrusu. Öyle bir bakacağız, öyle göreceğiz. Biraz başlamadan önce videoyu size Eşarj'dan bahsetmek isterim. Bugün bize sağ olsunlar destek oluyorlar söylediğim gibi. Şu an arkadaşlar binden fazla istasyona var. Hatta birinci istasyon açıldığında biz de Barış Bey'le, Eşarj'dan Barış Bey'le bir video çekmiştik. Videonun sonunda onu bitiş ekranına ekleriz, izlersiniz. Şu anda da gördüğünüz üzere Bursa'dayız ve E-Şarj istasyonunun önündeyiz. Bu yüz yirmi kilovatlık bir şarj istasyonu, D C şarj istasyonu. Zaten şu anda Türkiye'de D C ağında en güçlü olan marka Eşarj. Neden biz E-Şarj'ı kullanıyoruz? Çünkü arkadaşlar yarım saat içinde yüzde seksene kadar bir şarj hizmeti sunuyor bize. Biz de çekimlerde falan çok çok fazla işimize yarıyor. Bunun yanında şu anda Hakkari'den Edirne'ye, Gökçeada'dan Iğdır'a seksen bir ilde inanılmaz bir şarj ağları var arkadaşlar. Tabii ki bu da çok çok fazla işimize yarıyor. Şimdi bir Tesla'yı şarja takalım bu arada ben bu kadar konuşuyorken hemen açtı. Bu sırada ben size anlatmaya devam edeyim. Çok güzel bir uygulamaları var. Bu uygulamadan birçok filtre yapabiliyorsunuz. Şarj hızını bile filtreleyebiliyorsunuz. Hatta favorilerinize ekleyebiliyorsunuz istasyonu. Biz bu istasyonu örneğin favorilerimize eklemiştik. Buradaki piste çok yakın olduğu için direkt burada yapıyoruz şarjımızı ve öyle geçiyoruz durağa. Dediğim gibi otomobilleri tam potansiyelli drag yaptırtmak için. Evet arkadaşlar yüzde doksan beşe kadar çıktı şarjımız, öyle söyleyeyim. Bu arada nasıl başlatıldığını göstermemişim. Hemen onu göstereyim. Çok kolay aslında. Uygulamayı açtığınızda Q R kodla da bu arada ekranda gördüğünüz şu an Q R kodu okutarak direkt şarjı da başlatabiliyorsunuz. Şuradaki elektrik işaretine tıkladığınızda yakınımdaki istasyonu tespit et dediğinizde, benim için bu kolay bu arada. Hepiniz için farklı olabilir. Hazırlanıyor diyor. Buna başladığınızda şarjı başlat deyip direkt olarak şarjı başlatabiliyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi Q R kodla, isterseniz de bir e-şarj kartı var. E-şarj kartını da okutup yapabiliyorsunuz. Artık bütün otomobil kullanıcıları hemen hemen buna çok fazla alıştı diye düşünüyorum. Ama bilmeyenler için bir tekrarlamış olalım. Evet, şimdi şarj işlemimiz yine başlattım sizin için. Ama yüzde doksan beş var. Çıkalım yola, piste doğru geçelim. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, Ümit Doğan'ı tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biz iki bin dörtten beri mi tanışıyoruz kanka?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Dün böyle bir aklıma şey geldi. Hani eski dragçılardan kim kaldı diye öyle bir şey muhabbet yapayım diye düşündüm. Sonra tarihi hatırlamaya çalıştım. iki bin üç iki bin dört.
dört tabii tabii.
Bir hesap yaptım, yirmi yıl. Abi yani yaşlanmışız.
Şaka gibi ya. Vallahi evet, ben o zaman Tuning dergisinde çalışıyorum.
yirmi yıl.
T R Tuning'de. Ümit de aslında o zaman daha yazılım, kendi arabalarına yazılım yapıyordu. Tam yani profesyonel olarak yapmaya başlamıştı.
Evet, yeni başlamıştım. Yarışa girdiğim kendi aracıma yapmaya başlamıştım. Hı hı.
Drag yapıyordu. Biz de o zaman onun fotoğraflarını falan çekiyorduk. Güzel bir dostumuz vardı. Güzel arabalar hazırlıyordu. Biz dergiye o arabaları çekiyorduk. Bayağı keyifliydi, güzeldi yani. Sen peki kanka, tabii şu anda da acayip arabaları var arkadaşlar. İşte Challenge var bir tane. İnşallah onu çekeceğiz geldiğinde Türkiye'ye. Ferrari'nin yarışlarına katılıyor, eğitimler alıyor. Bir tane sekiz yüz on iki var. O da acayip bir araba. Satılmazsa onu çekeriz. Bir sürpriz bir iki araba var. Onlar gelirse onları çekeriz. Çekeriz yani. Ümit de yıllardır böyle çok fazla birlikte bir araya gelemesek de, çünkü o da çok yoğun, ben de çok yoğunum ama hep kalpler bir, hep konuşuyoruz.
Şey, ikimiz de hobisini meslek haline getiren şanslı insanlar olduğumuz için bu işi yapmaya devam ettiğimiz sürece <laughs> aynen öyle.
Evet. Vallahi öyle. O yüzden deli gibi çalışıyoruz. <laughs> Kullanıyor musun baba eşarj? Genellikle ne kullanıyorsun?
En eski kullanıcılarından biriyim.
Hadi ya.
Geçenlerde tesadüf Barış Bey bir ofise ziyarete gelmişti. O zaman kayıtlardan baktı.
Aa.
Herhalde iki bin on yedi. Benim başlangıç aynen öyle.
Vay be.
Hatta İtalya'ya gidip gelmiştim o zaman Tesla'yla.
Vay be.
Servise götürmüştüm arabayı. Hatta iki kere gittim İtalya'ya. O zaman zaten en eskilerden birisi eşarj olduğu için zaten alternatifimiz de çok böyle iki üç firma haricinde firma yoktu. Ve en yine de o zaman hızlısı e-şarjlı. O zamanlar altmış kilowatt istasyon gördüğümüz zaman ya çok hızlı, evet iki saatte şarj oluyor falan diyorduk.
Havalara uçuyordun.
Ben genelde giderken böyle yemeğimi işte ya da böyle dinlenme zamanımı ya da işte oteli denk getirip ona göre şarj edip gidiyordum. Normal şeylerde de işte standart yerlerde de denk geldiğimizde altı saat yedi saat o civarlarda şarj ediyorduk.
<laughs> Bu arada evet, yani söylediği gibi aslında Ümit'in arkadaşlar on beş yıllık bir firma eşarj. Yani sektörün büyük çoğunluğu eşarj yani. O yüzden tabii ben sordum ama kullanıyor musun diye, adam en eski kullanıcılardan biri çıktı. Türkiye'deki ilk şarj istasyonu ha. Bunun haricinde şu an Model S Plaid beni böyle sağ ayağımdan kaşıyor. Gaza bas diye. Çok değişik şeyler yaşıyorsundur kanka. Sağ adam oturtup, arkadaşlarını oturtup.
Ya şey, ben aslında çok böyle şey yapmıyorum. Bununla şaka yapmıyorum. Gerçekten hani benim çok hızlı arabalarım oldu biliyorsun. Ben bunu şeye benzetiyorum. Ya bu ruhsatlı bir silah. Ya bununla şaka olmaz. Çünkü gerçekten herkesin kaldırabileceği, herkesin alışabileceği bir ivmelenme değil. bir nokta dört G'leri falan görüyoruz hızlanırken. bir nokta dört G de hani tabiri caizse bir binanın üzerinden aşağıya düşerken bir G ile düşüyorsun. Onu aşağı düşen bir adamı iteklediğini düşün. O şekilde bir ivmelenme var. O yüzden onun şakası gerçekten olmaz. Hatta böyle biraz komik olacak ama şurada torpidoda kusma torbamız falan böyle hazır hazır duruyor.
Şaka yapıyorsun. Hazır mı? Ama bence de lazım bu araba ya abi. Yani bak bu ne ya?
Ki şu an böyle şey, yani çok komik ve kötü bir asfaltta, ona rağmen
Evet ya. Acayip ya maşallah.
tatsız şekilde hızlanıyor.
Arkadaşlar Plaid'de maceramız devam edecek. Biraz sonra size güzel tatlar yaşatacağız pistte. Şimdi piste geçelim, hadi buyurun. Evet arkadaşlar, Er Meydanı'na geldik. Koray geldi. Koraycığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hazırsın.
Hazırım.
Ümit'le zaten beraberdik.
Çok manidar söyledi.
Biraz kanka şöyle, bu arada arkadaşlar Koray'ı tanıtalım size. Yıllardır motorcu, drag yarışlarına katılmış. Olaya hakim. Aleti de burada. Şimdi burada iki küsür tona bir yüz yetmiş beş kilo var. Kuru ağırlığı yüz yetmiş beş kilo. Islak ağırlığı sürücüyle beraber
İşte iki yüz kaç oldu? yüz yetmiş beş, iki yüz elli, iki yüz altmış beş falan.
iki yüz altmış beş falan. Ama tabii güç ağırlık oranında bu daha iyidir kanka şu anda.
Saplayalım diyeceğim de matematiği çok iyi değil herhalde.
Ve üçümüz de matematik kötü tahmin edeceğiniz üzere arkadaşlar. Hemen başlayacağız. Bir değerleri vereyim ben ama. sıfır yüzü iki nokta bir saniye. Amerika'daki versiyonda bir nokta dokuz saniye. Bunda iki bir. Senin sıfır yüzün kaç abi?
üç bir hatasız kalkarsa.
üç bir. Hatasız, sıfır hatayla. Ama tabii biz bugün sıfır dört yüz metre yarışı yapacağız arkadaşlar. üç kere drag yapacağız. iki tane de hareketli yapalım diyoruz. Rolling yapalım. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Şöyle sayende bu arada Ümit'le de tanıştım. Teşekkür ederim. O da Ankaralıymış.
Evet.
Ama yani ben bu videonun sonunda şunu demek istemiyorum. Bir Ankaralı Ankaralı'ya bunu yapar mı diye.
Toprağı Bursa'da geçmez abi. <laughs>
Çünkü matematik olarak her halinde önde.
Evet.
Matematik olarak önde. Yani bir şey olursa sürpriz olacak. Ben de bütün kendi yeteneğimi de kullanacağım ama ona rağmen yine de rahatlıkla alacağını düşünüyorum.
Ama değerler çok çok uzak değil yani. Şöyle sıfır dört yüz metresi on saniyede tamamlıyor arkadaşlar.
Doğru.
Tesla Model S Plaid de dokuz nokta iki saniyede hemen hemen.
Hemen hemen.
Yani sıfır nokta sekiz saniyelik bir saliselik bir fark vardı. Yani böyle evet, senin lastikler kötü.
Lastiklerimiz kötü mesela bizim. Aynen. Ben hatta iki kişi üç kişi gerekirse binelim.
İki kişi yapacağız. Ümit'le beraber oturacağım ben. Sen tek olacaksın abi.
Ve benim lastiklerim de bir o kadar iyi.
<laughs>
beş katmanlı hamur lastik var. Birkaç kez denedim. Tekere geliyor ama gelmemesi için elimden geleni de yapacağım.
Vallahi şimdi böyle anlatıyorsunuz, heyecanlandım. Sonucunun ne olduğunu bilmediğimiz videolar çok iyi çıkıyor arkadaşlar. Biraz önce Instagram'da bir anket yaptım. Şu an yüzde altmış beş falan S bin R R önde.
Evet.
Zilimiz de çaldığına göre başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hazır mıyız?
Hadi sınıfa.
Buyurun.
Ben motora biniyormuşum. Sen şey biniyormuşsun falan böyle.
Şunun sesini. <laughs> Hadi başarılar. Abi bir şey diyeceğim. on üç bin yedi yüz elli devir mi çeviriyor değil mi?
Doğru. on üç bin yedi yüz ellide.
Bir çevirebilir miyim?
Tabii tabii hemen.
Sıcak mı?
Sıcak sıcak.
Arkadaşlar bundan bir şey duymayacağımız için. Gerçi sen de pilleri ısıtabilirsin kanka.
Basayım. Doğru, haklısın.
Pilleri bir ısıt. Bundan da ses gelecek ama pil... Bence bu geçti şu an. Şu an geçti.
Geçti geçti.
Hadi gel.
Bir kitlenin gönlünü kazandı bu ses.
Yüzde yüz. Egzoz var, titanyum. Çok güzel çıkıyor ses.
Fena. <laughs>
Bak bundan da ses geliyor arkadaşlar. Şu an drag modunu hazırlıyoruz. Pilleri ısınıyor. Hadi buyur abi. Hadi Koraycığım gel.
Aa, şey, ee, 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 <laughs> ya yapacak bir şey yok.
Ne oldu?
Geri vitesim yok bu saatten sonra.
Bu arada en kötü H iki R var. Rövanşını yaparız.
Aa, benim şu anda geçilme olasılığım yüksek.
En kötü.
Eğer geçilirsem H iki R'la deniyor muyuz?
Anlaştık mı Ümit?
Ümit abi bakar mısın?
Hala iddialıyım.
Bir gelir misin abi?
Anlaştık, tamam.
Şöyle, ben eğer şu anda geçilirsem ki geçilecek gibi duruyorum. Yani matematik olarak böyle. Ama olursa H iki R ile rövanşını yapıyor muyuz?
Ne zaman? Nerede?
En müsait zamanda.
Nasıl? <laughs>
Yunuseli Havalimanı'nın bir büyük pistinde yapıyoruz. Tamam. Anlaştık. Hayırlı olsun.
Anlaştık. Hadi hayırlı olsun. Hadi bismillah.
Güzel. Sözler verildi.
Benim kaskım nerede?
Evet arkadaşlar, hazırız, şimdi çıkacağız, heyecanlıyız. Bu arada S bin R R'dan da biraz bahsedelim. M paketli yüz yetmiş beş kiloluk bir motor. M paketli yüz yetmiş üç nokta beşe düşüyor kilosu. Hafif bir motor yani, karbonlardan dolayı. Her yeri karbon. Ekstra egzozu var. Bizim arabada ekstra bir şey yok. Sadece bir süspansiyonda ekstra bir kit var. Biraz daha basıyor.
Evet.
Onun haricinde ekstra bir şey yok. Bu araba iki bin iki yüz altmış beş kilo. Onu da söyleyelim. Bir güç ağırlık oranı yaptık. Böldük. Onun bir nokta iki kilo çıktı. Bunun iki nokta iki kilo çıktı. Şimdi biz de varız.
Biz de beraber iki nokta dört aynen.
iki nokta dört vardır. Launch'la kalkmayalım diyoruz. İlk kalkışta özellikle. Normal gaza basıp direkt kalkalım diyoruz. O, o, hepsini kullanmayalım.
Bütün kozlarımızı H iki R'a saklıyoruz.
Hazır mıyız? Ne olacak merak ediyorum valla.
Direkt freni bırakıp dip gaz yapıyorsun.
Aynı öyle yapacağım. Hiç çitah yapmayacağım. Normalde arkadaşlar gaza frene bastığınızda aynı anda böyle kafayı basmaya başlıyor. Piller ısıtıyor ve çitah modu aktif diyor. Hafif arkayı da kaldırıyor değil mi kanka?
Yok, sadece öne basıyor.
Sadece önüm basıyor. Bizde öyle sesler yok kanka. Hazır mısın? Hadi bakalım. Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki.
Niye bıraktın? Niye bıraktın?
Abi ben gelemez diye bu kadar bıraktım. Bu kadar gelemez diye bıraktım.
Nasıl gelemez bu? Paramı aldın, ne yaptın çocuktan diyormuş.
Şimdi kalkıyoruz. Ben gelemez diye bıraktım.
Abi niye gelemesin? Adam
Geldi. Koray.
duymaz. Kask var ya.
Duymaz.
Bir daha bas.
Gel.
Gaza gel.
Şimdi ağlatacağım seni Koray, gel. Ben var ya dedim ki beraber gelelim hadi. O yüzden bir bırakayım dedim. Şimdi
Bak bu bir savaş, tamam mı <laughs> diyormuş. Bunları da gaza getiriyormuş.
bu savaşı
Ne kadar büyük fark atarsan o kadar iyi olur diyormuş.
hatta bir, bir önden kalksın diye, hadi ayıp olmasın diye.
Abi dostluk mostluk yok. Bu aynı sokakta büyümüş olabiliriz ama <laughs> diyormuş.
Şu an dostluk bitti ya. Koray'ın hiç acıması yok ya. Dostluk falan kalmadı şu an. Normal kalktım.
Tamam. Evet.
Gene normal kalkacağım. Bıraktım gazı.
Gördüm gördüm.
sıfır yüz otuz yok otuz dokuz metre metre ölçmüş.
Kaç çıkmış?
Biz bunu saniyeye alalım. Yani şöyle söyleyeyim, iki nokta altı saniyede kalkmışsın. Hani bayağı şey. <laughs> Ona eşit kalkmışsın yani, öyle söyleyeyim.
Bayağı. Ha şimdi görürüz abi. Şimdi ikisini de alıyorum, konuyu kapatıyorum kanka. Acıma abi, öyle bir beni tribe soktu ki Koray. Yani siz her türlü geçeceksiniz şöyle böyle.
Ama öyleyiz. Bak ayağını gazdan çektiğin halde gene geçiyorduk.
Tabii. Koray beni tribe soktun. Her türlü geçersiniz şöyle böyle diye ayağım gazdan çektim.
Yok be ama iyiydi ha.
Çok iyiydi.
Merhaba.
İyiydi.
Merhaba.
Ama şimdi acımam.
İnşallah güzel dönüşü olur sana. Bak yalakalık yapıyorum ya. Abi idare et ya abi.
Şimdi hiç acımam.
Bir daha git. Bu arada launch yapmadan bir nokta iki G yemişsin.
Vay be.
Normalde launch yapınca bir nokta dörde kadar çıkıyor.
Hadi bakalım, hazırız. Bu sefer acımak yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazır. Hadi bakalım. üç, iki. Gene geç çıktık.
Gene geç kaldın ama bas. Bu sefer bırakma lütfen. Bırakma. Bırakma.
Hayatta gelemez.
Bırakma. Aça aça gidiyoruz.
Hayatta gelemez.
Tamam. Bas fren.
Avans yok. Avans yok. Avans yok.
Erken oturdun ama olsun diye.
<laughs>
Şöyle yan yana bir bas istersen. Bas bas bas. Dur o kadar değil.
Gelmiyor ki.
Bas. Ayağını frenin üzerinde ne kadar çok bekletirsen o kadar ısınıyor, daha geriye gidiyor araba.
O kadar ısınıyor. Klimayı da mı kapattın insafsız?
Koltuk soğutma açık.
Ya. <laughs> Abi yani bir de lunch'la kalksak demek ki kanka.
Bir tane deneyelim istiyorsan.
Deneyelim, bir şaşırtalım mı?
Bence arabanın gerçek gücünü kimse görmesin de bilmiyorum, yine de siz bilirsiniz.
Ha? Ha?
Hı?
Bence bir tane kalkalım ya.
Bir tane deneyelim bence. Ayağını launch'ın üzerinde beklet. Ne kadar beklersen bekle, sorun yok.
Tamam. Tamam. Çıkalım değil mi? Çıkalım.
Bak iki nokta altı saniyede sıfır yüz yapmışsın.
Evet.
yüz iki yüzün dört nokta sekiz saniye sürmüş.
Vay be.
Normalde üç nokta dokuz. Ne kadar şeyli gittiğine, nasıl diyeyim, böyle rövanşlı gidiyorsun ama.
Full oturdum ama. Tabii tabii, rövanşlı gidiyorum.
Yani hani şey için demiyorum.
Hazır mısın?
Şimdi bir launch yap istiyorsan. Launch'a bir getir abi arabayı. Ha.
Evet, şimdi lunch'la kalkıyoruz.
Yok değil, bir daha yap. Şimdi bekle orada. O hazırlasın. Aynen.
Tamam. Şimdi lunch'la kalkacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? üç, iki. Bunda hiç şansı yok ya. Of, bu ne abi? Bıraktım artık. Bıraktım. Yani.
Freni bırak. Yani hani ısıtma anlamında diyorum.
Aynen aynen.
Çünkü ötmeye başladı ya.
Unuttum işte, bizde kafa.
Yok hani şey, bir sonraki rolling'de risk alacağız çünkü muhtemelen. O bırakmayacak, sen bırakmayacaksın.
Evet.
sıfır yüzün iki buçuk saniyeye düştü.
iki nokta bir yapmamız lazım.
beş. iki nokta bir olmaz bu lastiklerle ama iki nokta üçü görmen lazım.
Ama tam şey
Şöyle yapalım. Daha hızlan. Bas. Bas.
tekere mi geldi?
O tekere geldi ama aynı anda yine bir denk geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi hareketli yapacağız. Yani iki buçuk saniyeye kadar düşürdük. Tam bu arada çita moduna tam geçmedi yüzde yüz. Biraz daha pay vardı. Biraz daha beklesek daha da iyi kalkardı ama yani sonuç ortada.
Ben insan olur mu Rolling'de? <laughs> Diyormuş.
Yok ya, alır ya.
Frenden korkuyorum. Yok yok <laughs> şeyden.
Yok be, geçeriz şu an.
Çünkü o
Şu an geçebiliyoruz öbür tarafa. Sorun yok. Ha, diğer piste geçebiliyorum.
şeye işte. Peki. Trafik kurallarına da uyarım diyorsun.
Tabii abi, sinyalimi verdim. Kanka hareketli bir tane yapalım, bitirelim. İyi misin?
Ben iyiyim. Rolling'e geçmeyeceğiz.
Rolling yapıyoruz. Bir tane yapıyoruz, bitiriyoruz. İlk bayrak var ya, ilk bayrağa geliyoruz. elli ile oturuyoruz.
Tamam. Şey yapalım, altmış yetmiş o uygun mu?
Olur olur. Sen gaza oturduğunda ben oturacağım.
Tamam.
Hazır mısın?
Bas.
Erken oturdu.
Aynen.
Kafa kafaya be.
Yapalım ya.
Aldı mı şimdi hareketli de? Kafa kafaya mı aldı mı?
Şimdi bilmiyorum. <laughs> Ben yorum yapmıyorum. Şeye, foto finish'e bakalım.
Vallahi hiç bırakmadım.
Kaç para verdin? Kaç para verdin?
on bin dolar verdiğimi söyleyemem mi?
O zaman H iki R'da iddiayı büyütüyorum. Gerekirse para koyuyorum <laughs> falan diyormuşum.
Evet, şimdi kapanışa geçiyoruz arkadaşlar. Vallahi enteresandı. Baba, tebrik ederim.
Doğan abicim, e, ederim ama benim benim ağzıma bal çalmadın değil mi?
Tebrik ederim.
Şimdi de beni geçeceksin.
Vallahi yok. Kur'an çarpsın yapmadım.
Rolling'de aldım.
Rolling'de aldın.
Ama kalkışta öyle mi?
Vallahi. Biraz erken oturdun Rolling'de ama güzeldi. Gel şimdi kapanışı yapalım. Vallahi çok iyiydi.
Eyvallah.
Eline sağlık. Kanka ama erken oturuyorlar. Buyurun arkadaşlar, kapanışa geçelim.
Ya bizim atalarımızın bir sözü var Doğan abicim.
Bakalım ne yapmışız.
Erken kalkan yol alır diye biz ondan gidiyoruz herhalde.
Doğru. Sen onunla git. Evet arkadaşlar, güzel bir yarış oldu. Temiz bir yarış oldu.
Çok güzel oldu.
Ha?
Pırıl pırıl.
Sev sevindin.
Hatta ben sevindim ama şunu söyleyeyim.
Rolling'de sevindin.
Gerçekten her şeyden önce şunu söyleyeyim. Hatta Doğan abiden müsaade istedim. Bir şey söylemek istedim. Tüm samimiyetimle söylüyorum abi. Kendim zaten medya sektöründeyim. Bizim bu çekim işleri falan tüm mücadelemiz bu. Ama inanılmaz keyif aldım senin çatının altında.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani şu lastikler, yakıt, debriyaj bitene kadar burada gazlayabilirim.
Eyvallah.
Değil mi?
Sağ olasın.
Seni de tanıdığıma çok memnun oldum abi.
Abi peki aynı sokakta büyüyüp de
Zaten akraba
Aynen.
<laughs> aynen öyle.
çıkacakmışsınız abi. Biraz daha konuşsanız.
Aynı yerde büyüyüp de nasıl denk gelemedik?
<laughs> Öyle olacak. Mutlaka ortak arkadaşlarımız çıkar.
Aynen.
Beraber doğmuş, büyüdümüz.
Aynen.
Ben İstanbul'a geldim on üç on dört senedir ama.
Ne güzel. İstesen denk gelmez.
Aynen kader. Teşekkür ederim bu arada.
Beyler ben size, ben size teşekkür ederim. Yani burada teşekkür edecek biri varsa benim.
İnanılmaz da keyifli.
Evet.
İkinize de ayağınıza sağlık. Yani adam kalktı İstanbul'dan bu yağmurda çamurda geldi.
Ne demek? Ne demek?
Adam kalktı Ankara'dan bu yağmurda çamurda geldi. Kırmadılar bizi. Arabanın ne diskini esirgediler ne motorun lastiğini esirgediler. Çok çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Vallahi.
Ne demek?
Her zaman.
Biz tekrarlar.
Çok keyifliydi benim için.
H iki R'la yapacağız değil mi Ümit abi?
Aşikarlı patron burada. Sen okeysin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben okeyim.
Ha.
Ben şeyi anlamadım. Şimdi bu yarışın kazananı kim oldu?
Neyi? Şimdi bu yarışı kazananı sıfırdan kalkışta Tesla.
Ha, onu bir
Bunu kabul edelim.
Tesla. Bu kabul edelim. Matematik bir.
Rolling'de de bir kafa kafaya geldik ama biraz erken oturdun gibi geldik oraya. Ha?
Olabilir.
Erken kalkan yol alır ki mantığıyla kalktık ama bir şey değil mi?
Erken oturdun ama olsun.
Geldim, rolling, rolling bana ait.
Tamam, Rolling sana ait.
Kabul edelim lütfen.
Hadi, hadi hayırlı olsun.
Rolling bana ait.
Hayırlı olsun.
Ama daha gitsek ne olurdu? O bir şey de olmazdı. Orada kalırdı. Hani ama çok da bariz bir şey yok. Araba yani rolling de geldi. Bir boy mu? İki boy.
Ben foto finish dedim de bakacağız işte montajda.
Arkadaşlar
Bakacağız.
Aynen öyle.
bakacağız. Siz yorumlara
Bakacağız.
Aynen.
yazarsınız arkadaşlar günün kazananı.
<laughs>
Hakikaten güzel bir çekişmeydi. Çok teşekkür ederim. Tekrar ayağınıza sağlık.
Yani aşikar ama okeyiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aşikar okeyiz.
Kesinlikle.
Okeyiz. Bu arada zaten izleyicilerinize de söz vermişte bulunuyoruz abi.
Aynen.
En yakın sürede en müsait olduğunu.
Geçmiş olsun. Evinize gelirler.
Vallahi yakar.
Bu videonun sözünü verdiniz. Siz gerisini siz düşünün.
Bitti. Aynen.
Arkadaşlar organizasyon işi bende, onu merak etmeyin.
Organizasyon sende.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Drag videolarımız gelecek. E-Şarj'a tekrar çok teşekkür ederiz. Hem buraya bizi tam güçte getirdiği için hem de desteklerinden ötürü. E-Şarj ile ilgili yeni kampanyalar vesaire ile ilgili de bilgi edinmek için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.